Her şeye yeniden başlıyorum. Gün 39. Bir mola. Dün ilk defa gününde podcast yapmadım. Yani podcast yapmadım özetle. Bir mola verdim sanırım. Ama eğer yapsaydım dünün başlığı kuvvetle muhtemel biraz yaraları var olurdu. Bu konuya henüz değinmeyeceğim çünkü bir mola. Peki ya sen hayatın yoğunluğu ve zorluğu içerisinde bir mola verebiliyor musun? Yoksa bardağı taşıran son damlayı da tadıyor musun? Öyle bir düzenin içerisindeyiz ki sürekli bir şeyler yapmaya, evet sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Durduğumuzda yetersiz hissediyoruz. O yetersizlikte kalamadığımız için de yine bir şeyler yaparken buluyoruz kendimizi. Hiçbir şey yapmasak bile sürekli düşünüyoruz. Yani zaten, yani benim için zaten demeyeyim ama düşünmek başlı başına çok zahmetli bir mesele. Halbuki hiçbir şey yapmamaya da alan açabiliriz. Durmaya, ertelemeye, yetersiz hissetmeye, can sıkıntısına, eğlenmeye, boş vermeye, bırakmaya ve belki de en önemlisi kendimize bazen kısa veya uzun bir molalar vermeye. Çünkü kendimize kurduğumuz ilişkide o mola şöyle bir nefes almak ve daha ferah devam edebilmek için şart gibi duruyor. Böyle bunu günde 5 dakika, 15 dakika böyle kimseyi görmeyeceğin, hiçbir şey yapmayacağın şekilde bir mola da düşünebilirsin. Veya haftalık, aylık, yıllık daha uzun versiyonlarıyla da molalar verebilirsin. Sen nasıl bir mola düşünüyorsun? Evde, işte, aşkta, hayatta, hatta kendinle olan ilişkinde bir mola verebiliyor musun? Peki, dilersen deneyimlerini benimle paylaş.